İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Kadir Ulusoy, İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli ve beraberindeki heyet, Isparta Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu'nu ziyaret etti. I T S O Başkan Yardımcısı Hüseyin Dede, ziyaretten duyduğu memnuniyetini dile getirdi.
Bizleri ziyaret etmekte, bizleri onur ettiniz. İsterdik, isterdik ki Sayın Başkanımız Metin Çelik, Meclis Başkanımız, diğer yönetici arkadaşlarımız da burada olsaydı. Onlar da olmak isterdi ama e, önceden hazırlanmış bir programdan dolayı yurt dışında oldukları için katılamadılar. Onların da selamları var. Tekrar hoş geldiniz.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı Kadir Ulusoy da, iş dünyasının yaşadığı sorunları yerinde dinlemeyi ve ona göre çözüm üretmeyi amaçladıklarını söyledi.
Sizleri ziyaret etmekten çok memnunuz. İYİ Parti bugün Türkiye'nin her yerinde, seksen bir ilde genel başkan yardımcılarımız, milletvekillerimiz, G İ K üyelerimiz sahadalar. Sivil toplum kuruluşlarımızı geziyorlar. Buna e, ticaret e, odalarımız, sanayi odalarımız dahil. E, burada ticaret ve sanayi odası beraber, bazı yerlerde de biliyorsunuz ayrı. E, biz e, gittiğimiz e, şehirlerimizin fotoğrafını bu şekilde çekmek istiyoruz.
Evet.
Sanayicimizle, ticaret erbabımızla o şehrin sorunlarını konuşmak istiyoruz. Var ise makro sorunlarını, su gibi efendim söyleyeyim, makro sorunlarını, var ise mikro sorunlarını. Çünkü en iyi onlar bilirler. İşte esnaf odalarımızı geziyoruz, e, borsalarımızı geziyoruz, ticaret borsalarımızı. E, buradan e, edindiğimiz e, notlarla da Türkiye'nin genel bir fotoğrafını çekmek e, amacını güdüyoruz.
Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle sona erdi. İYİ Parti heyeti ardından Isparta Ticaret Borsası Başkanı Hüdayi Şahin ve yönetimini de ziyaret etti. Isparta'nın tarım kenti olduğunu vurgulayan Başkan Şahin, tarım siyaset üstü bir politikadır dedi.
Güller, Göller ve Gönüller Diyarı'na hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Ee, tarımın kalbi Isparta Ticaret Borsamıza yapmış olduğunuz bu ziyaretten dolayı, dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Ee, tabii ki önce sizi dinleyelim. Sonra biz Isparta ile ilgili sorununuz varsa e, tarımla ilgili. Isparta Ticaret Borsası'nın prensiplerinden bir tanesi de şudur. Ülke tarım, tarım politikası siyaset üstü bir politika olarak benimsenmesi gerekmektedir. Bununla ilgili tabii ki biz tüm siyasi partilerimizle olduğu gibi sizlerle de istişare ederiz. Ama e, tarımla ilgili çok fazla sorunlarımız var. Biraz sonra bunlara da değiniriz inşallah. Tamam. Tekrar hoş geldiniz.
Genel Başkan Yardımcısı Kadir Ulusoy da Isparta yıllarca üvey evlat muamelesi gören önemli bir tarım havzasıdır diye konuştu.
Genel Başkanımız da gittiği her ilde mutlaka Sanayi Ticaret Odası'nın yanında ticaret borsasına uğrar. Çünkü ziraat odalarında nasıl bu işleri konuşuyorsak ticaret borsalarında da Türk tarımını konuşmak zorundayız. Türk tarımına e, hangi alanlara yatırım yapmak, hangi teşvikleri öncelikli hale getirmek konusunu mutlaka konuşmak zorundayız. Bu kapsamda bugün tüm Türkiye'yi geziyoruz. Ama Sayın Başkanımın dediği gibi Isparta çok önemli bir e, tarım havzası. Sadece şehir demeyeyim ben. Bir su havzası, bir e, orman havzası, bir mera havzası, bir tarım havzası. Ee, uzun zamandır da sanki böyle yetim kalmış gibi dışarıdan ölü görünüyor bir tarım havzası. Bu noktadaki sorunları da yerinde konuşmak isteriz. Burası Göller Bölgesi'nin de önemli bir parçası. Ee, bu ziyaret kapsamımızda ticaret borsasında sizlerden de esasında biz sizi dinlemek için geldik Sayın Başkanım. Bunları not edelim, beraber istişare edelim diye geldik.
Ziyaret karşılıklı fikir alışverişiyle devam etti.